Konu anlatımını bölmemek için abone isteme ve beğeni kısmını en başta yapmak istedim. Videoları büyük emekler sonucunda yapıyoruz. Bu yüzden kanala abone olup like atarsanız sevinirim. Şimdiden teşekkür ederim. Hatay, bu yıl bizi bir hayli sarsan deprem felaketinin yaşandığı illerden sadece birisi. Peki Hatay, Türkiye Cumhuriyeti topraklarına nasıl katıldı? Hatay bin beş yüz elli altı yılında Osmanlı topraklarına girmiştir. Ancak Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra Fransızların bölgeyi işgal etmesi ile elden çıkmıştır. yirmi Ekim bin dokuz yüz yirmi bir'de imzalanan Ankara Antlaşması'yla Hatay, Fransa yönetiminde olan Suriye sınırları içinde kaldı. Ancak bin dokuz yüz otuz beş yılında Fransa, Hatay üzerindeki haklarını Suriye yönetimine devretti. Bunun üzerine Türkiye, Ankara Antlaşması'nın ihlal edildiğini belirtti ve bu durumu Milletler Cemiyeti'ne taşıyarak bölgenin bağımsız olması gerektiğini bildirdi. Daha sonra Milletler Cemiyeti'nin aldığı karara göre Hatay'ın iç işlerinin bağımsız, dış işlerinin Suriye'ye bağlı özerk bir devlet olduğunu kabul etti. Özerk kelime anlamı olarak herhangi bir üst organa bağlı kalmadan kendini yöneten ve karar alabilen demektir. Fakat Fransa, Milletler Cemiyeti'nin aldığı bu kararı uygulamada isteksiz davranınca Türkiye önemli bir adım atarak bin dokuz yüz otuz sekiz yılında Türk askerini Hatay sınırına konuşlandırdı. beş Temmuz bin dokuz yüz otuz sekiz günü Fransızların Hatay üzerindeki hak iddia etmeleri üzerine beş bin Türk askeri Hatay'a girdi. Seçimler ile oluşturulan Hatay Meclisi iki Eylül bin dokuz yüz otuz sekizde toplanarak bağımsız Hatay Cumhuriyeti'ni ilan etti. Cumhurbaşkanlığına Tayfur Sökmen, Başbakanlığa ise Abdurrahman Melek seçildi. Bütün karar ve yürütme organları Türk nüfusunun yönetiminde olan devletin statü gereği Fransız Suriye mandasında olan bağımlılığı sorun yaratıyordu. Bu nedenle aşama aşama gerçekleştirilen değişikliklerle Türkiye'ye bağlanmaya doğru giden Hatay, İkinci Dünya Savaşı'nın yaklaşması nedeniyle Fransa'nın da ısrarcı olmamasından ve Türkiye ile savaşmayı göze alamaması sonucunda Fransa ile Türkiye arasında yirmi üç Haziran bin dokuz yüz otuz dokuz tarihinde Ankara'da Türkiye ile Suriye arasında toprak sorunlarının kesinlikle çözümüne ilişkin antlaşmanın imzalanması ile Fransa, Hatay'ın Türkiye'ye katılmasını kabul etmesiyle yirmi dokuz Haziran bin dokuz yüz otuz dokuzda Hatay Devleti Millet Meclisi'nin aldığı karar doğrultusunda Türkiye'ye katıldı. Türkiye ise yedi Temmuz bin dokuz yüz otuz dokuz günü çıkarılan bir yasa ile Hatay ilini kurarak katılma işlemini sonuçlandırdı. yirmi üç Temmuz bin dokuz yüz otuz dokuz tarihinde Fransız birlikleri Hatay'ı terk etti ve Hatay Türkiye Cumhuriyeti'nin oldu.